Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Benim dolu dolu, her gün kitap okuyorum, dizi izliyorum, film izliyorum, puzzle yapıyorum. Kardeşlerimle oyunlar falan oynuyoruz. Böyle günlerimi geçiriyorum. Evet, size bugün bir etkinlikle geldim. YouTube'dan bir arkadaşım bu etkinliğe beni davet etti. AYBİKE Parlak. Onun da kanalını aşağıya ekleyeceğim. O da böyle bir video çekti. Onu da izlemek isterseniz, kanalına abone olmak isterseniz linki aşağıda olacak. Evet, bu etkinliğimizde 20 tane soru olacak. O mu bu mu şeklinde diye böyle ikilemli, evetli hayırlı bir etkinlik olacak. Kitaplar üzerine böyle bir sohbet gibi olacak diyebilirim. Evet, şimdi 20 sorumuza başlıyorum. İlk sorumuz e-kitap mı, fiziksel kitap mı? Şimdi kitap bulamadığım zamanlarda genelde PDF okuduğum yıllar vardı. Bundan 7-8 yıl önce filan PDF çok okurdum. Ama artık kitap ihtiyacımı giderebildiğim için fiziksel kitabı daha çok tercih ediyorum. Yani her zaman daha çok hoşuma gitmiştir kitap sayfalarını açıp okumak, kaç sayfa olduğunu görmek, kapağına dokunmak. Yani fiziksel kitabı daha çok tercih ediyorum. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Karton kapaklı kitap mı, ciltli kitap mı? Şimdi ben ciltli kitaplara bayılıyorum. İşin gerçeği, kapaklarına bayılıyorum. Çok güzeller. Hatta ben yabancı yayınlarının kitap kapak, yani ciltli kapaklarına bayılıyorum. Çok güzeller. Genelde kitaplığımda da yabancı yayınlarının ciltli kitapları var. Eposus yayınlarının var. Yani karton kapaklı genelde daha fazla ama ciltli kitaplarda biraz pahalı olduğu için. Bir de her kitabın ciltli kitabı olmadığı için ama genelde kitaplığım karton kapaklı ama benim sevdiğim ciltli kitapları daha çok tercih ederim. Ama neylersin ki biraz pahalılar. Evet, diğer soruya geçelim. Kitapçıya gidip satın almak mı, internetten satın almak mı? Şöyle bir şey, ben kitaplığımın %80'ini internetten alarak oluşturdum. Niye diyeceksiniz? Çünkü Iğdır küçük bir yer. Bizde kitapçı yok. Kırtasiyelerde olan kitaplar var ki onlar da zaten ateş pahası, çok pahalılar. Son bir yılda biraz kırtasiye tarzı kitapçılar biraz fazla arttı ama dediğim gibi yine de yani gidip istediğinizi hemen bulamıyorsunuz. İnternet kadar elinizin altında değil. Ben genelde interneti daha çok tercih ediyorum. Hem uygun olduğu için hem de istediğimi her an bulduğum için. Evet, onun için internet daha çok tercih ediyorum.
4. Kahramanlar mı, kötüler mi? Yani kötüleri şöyle bir şey diyeyim. Bazen ablamla dizi falan ya da film izlediğimizde ablam mesela hep kötülerin tarafını tutar. Hani kötüler daha çok taraftarı olur ama ben her zaman iyinin tarafında, kahramanların tarafındayım. Kahramanları daha çok tercih ediyorum diyebilirim. Kahramanlar daha gözde benim için. Hani zaten kitabı ilk başladığımda kahraman kimse onun üzerinden böyle kitap okuyarak ilerliyorum diyebilirim. Beşinci sorumuz, herkesin mutlaka okumasını istediğiniz bir kitap. Şimdi ben onun için bütün kitaplığımdan bir 20-25 kitap getirebilirdim rahat. Onun için son zamanlarda okuduğum ve çok beğendiğim bir kitaptan bahsedeceğim ve birkaç tane daha bahsedeceğim. Yaşar Kemal'in İnce Memed adlı kitabının birincisini, hani tüm seri demiyorum ama birinci kitabı muhakkak herkesin okuması gerektiğini düşünüyorum. Çok güzel bir seri. Muhakkak yani el verdiği sürece, imkanlarınız el verdiği sürece muhakkak okumanızı tavsiye ettiğim bir kitap. Ve bunun yanında da yine Adsız Ruh Adam muhakkak tavsiye ediyorum. Bir sürü işaretlediğim yerler var. Hala okumadıysanız Hayvan Çiftliği George Orwell'ın muhakkak tavsiye ediyorum bunu da okumanızı. Son kitap Şeker Portakalı, hala okumayan var mı bilmiyorum ama ben gene de tavsiye edeceğim. Bunu da kesinlikle okumalısınız, Zeze'nin hikayesini. Geçelim diğer sorumuza. 5 bitirmiştik. 6. Bitirdiğin son kitap. Evet, onu da yanımda getirdim. Son kitap okudum. Bu video ne zaman yayınlarım bilmiyorum. O zaman belki yine <laughs> farklı bir kitap okup bitirmiş olabilirim. Ernest Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz kitabını yeni bitirdim. Çok güzeldi. Zaten 2 saatte okuyabileceğiniz bir tarzda kitap. Çok beğendim. Güzel bir kitaptı. Nobel Edebiyat Ödülü almış bir kitabımız. Bunu da okumanızı tavsiye ediyorum muhakkak. Ve diğer sorumuz 7. soru, satın aldığın son kitap. Evet, bir saat önce bir 200 liralık alışveriş <laughs> yaptım. Şimdi daha elime ulaşmadığı için onlardan bahsetmeyeceğim. En son zaten videosunu da çektiğim Zaman Çarkı serisini aldım. En son aldığım kitaplar onlar ve zaten hepsi tuğla tuğla maşallah bayağı bir kalındılar. En son aldığım seri, daha doğrusu kitap Zaman Çarkı serisiydi. Bir diğer sorum, kullandığın en garip ayraç. Benim bununla ilgili aslında bir videom var. Kullandığımız ilginç ayraçlar diye. Ben genelde oturduğum bölgemde ayraç yoksa kitaplarımızın arasında kendine ait, yakınımda kitabın arasına ne sıkıştırabileceğim ne varsa onu muhakkak içine yerleştiririm. Bu çiçek yaprağından tutun, ağaç yaprağından tutun, yerden çöp, hani ağaç dalları olsun, onları bile bıraktığımı hatırlarım. Yani çok ilginç şeyler bıraktığım olmuştur. Şu an pek aklıma gelmiyor aslında. Videoda şuralara linkini falan ekleyeceğim. O videoyu <laughs> izlerseniz biraz komikti ama yani bayağı bir değişik şeyler bırakıyorum diyebilirim.
9. sorumuz ikinci el kitap mı? Evet ya da hayır. İkinci el kitap bayağıdır hani hiç ikinci el kitabım yok diye biliyorum ya. Şöyle söyleyeyim, hani ikinci el kitaplar tercih etmiyorum. Çünkü en son bir kütüphaneden bir kitap almıştım. Yani kitap üstünde bir dans etmedikleri kalmış galiba. Çünkü kitabın üzerinde yemek yenmiş, böyle enteresan lekeler falan, böyle bir değişik kitaptı. Galiba Stephen King'in bir kitabıydı hem de aldığım. O kadar iğrenç hale gelmişti ki kitaba hiç dokunmadan neredeyse bitirmeye çalıştım. Ondan sonra zaten hani ikinci el kitaplara biraz ön yargılı yaklaşmaya başladım. Onun için ben sıfır kitabı daha çok tercih ediyorum. Hatta evde kitaplarımı ilk ben okuyorum. İkinci kimseye vermiyorum artık. Çünkü o olaydan sonra tiksinmeye başladım bazı durumlarda. Onun için sıfır kitap, yeni kitap ilk ben açacağım kapağını ve ben okuyacağım. Evet arkadaşlar. Yani o da bu kötü olayımdan sonra. Yoksa ben kitap nerede bulursam okurdum yani. Bir diğer sorumuz, 10. sorumuz. İlk 3 favori tür. Şimdi 10 yıl önce sorsaydınız fantastik derdim. Şimdi okuduğum tür çok karmakarışık. Her tür okuyorum. Hani bilim kurgu olsun, fantastik olsun. Ne bileyim böyle farklı farklı bir sürü okuyorum yani. Onun için size bir tür söyleyemeyeceğim, 3 tür. Yani psikoloji de okuyabiliyorum şu aralar mesela. Kişisel gelişim çok fazla okumuyorum ama dediğim gibi çok karışık okuyorum. Onun için sizlere şu an bir 3 belirleyemeyeceğim bu konuda. 11. soru. Kitabı birinden ödünç almak mı, satın almak mı? Zaten biraz önce bahsettiğim gibi kesinlikle artık yeni kitap tercih ediyorum ve ödünç aldığım kitapta artık kitaplığımda görmek istiyorum okuduğum kitapları. Ödünç almıyorum. Neredeyse en son 5 yıl önce falan bir arkadaşımdan alıp kitap okumuştum. Ve o kitabım da en sevdiğim kitaplarımdan biri haline geldi. Serenat, Zülfü Livaneli'nin Serenat kitabını okumuştum. Okuduktan sonra da listeye alıp hani kitaplığına yerleştirmek çok zor. Diyorsun ki hani okumadığım kitapları almaya çalışayım. Ben neredeyse 5 yıldır Serenat'ı almaya çalışıyorum. En son gene alışverişimde neredeyse sepete ekledim. Farklı şeyler ekleyince sonra dedim tamam neyse sen biraz daha bekle. Böyle böyle. Onun için genelde ödünç almıyorum artık. Kendim kitaplarımı alıyorum. Kitaplığıma yerleştirip oradan seçerek alıyorum artık. Oradan okuyorum yani. Kitaplığımda olmasını istiyorum çünkü. Bir diğer kitabımız 12, daha doğrusu bir diğer sorumuz 12. soru. Karakterler mi daha önemli, konu mu?
Buna cevabım galiba karakter, yani kitabına göre değişebilir ama karakter bir tık daha önemli galiba benim için. Çünkü karakterle özdeşleştikten sonra kitaba adapte olabiliyorum, konusuna adapte olabiliyorum. Çünkü öyle daha çok benim için sürükleyici olmaya başlıyor. Karakterler üzerinden daha çok kitapları seviyorum diyebilirim. Ama konusu olarak da bütün olarak sevdiğim kitaplar da yok değil yani. Genelde onu da tercih ediyorum. Ama dediğim gibi karakter daha önemli galiba. Kısa kitaplar mı, uzun kitaplar mı? Yani çok kısa da tercih etmiyorum. Uzun kitaplar da okuyorum biliyorsunuz. 1000 sayfalık bayağı bir bu sene başladım. Yani 1000 sayfalık okuduğum kitaplar da oldu. Yani uzun, gerçekten uzun kitaplar sabır istiyor. Ben de kitap konusunda bazen sabırlı olamıyorum. Orta halli tercih ediyorum. Yani çok kısa da bazen tadını alamıyorsun. Yani konusuna göre değişebiliyor bazen de. Ama dediğim gibi orta halli, yani ne uzun ne kısa. İkisi de olmasın. Orta halli daha doğrusu yani tadını alabileceğim derecede uzunlukta olursa daha çok severim. 14. Sizi ağlatan kitaplar mı, güldüren kitaplar mı? Kitaplığımda güldüren fazla kitap yok. Onu söyleyeyim. 2-3 tane vardır. Bu da demek oluyor ki genelde ağlatan kitapları seviyoruz <laughs> galiba ama beni ağlatan çok fazla kitap da hatırlamıyorum. Yani tamam, duygu olarak beni sarsabiliyor ama direkt öyle hüngür hüngür ağladım ya da gözümden yaş gelen kitap hatırlamıyorum. Genelde duygusal kitaplar tercih ediyorum diyebilirim. Evet, diğer sorumuz 15. soru. Kendi dünyamızdan olan kitaplar mı, kurgusal dünyalar mı? Kurgusal dünyayı da seviyorum, kendi dünyamızdan olan kitapları da seviyorum ama galiba en çok kurgusal olanı seviyorum. Genelde kendi dünyamızdan olanlar bazen gerçekleri <laughs> görmek acıdır. Ama arada onları da okumak hoşuma gidiyor. Yani farklı çeşit okumayı seviyorum. Biraz çeşitli okurlardan biriyim. Onun için %60 kurgusal, %40 gerçek dünyamız diyebilirim. Diğer sorumuz 16. soru. Sesli kitap evet ya da hayır. Sesli kitap hiç okumayı denemedim. Yani dinlemeyi hiç denemedim ama kendim okudum. Birkaç tane sesli kitabım var. Hani seslendirdiğim. Pek güzel değiller ama sadece imkanı olmayanlara, insanlar için ben o videoları çekmiştim. Sonra zaten bıraktım. Evet. Daha çok yok. Ben kendim okumayı daha çok tercih ediyorum. Çünkü sesli kitapları kendim okurken bile çok zaman kaybetmiştim. Öyle hatırlıyorum. Bir sayfayı bile 3-4 dakikada sesli olarak okuyabiliyoruz. Düşünsenize bir de hani bunu böyle süslendirerek okunduğunu düşünsenize bayağı bir zaman gerektirir. Otobüste bile gitsem ben kendim okumayı tercih ediyorum. Yani sesli kitaplara hayır. 17. Bir kitabı hiç kapağından dolayı yargıladınız mı? Yargılamadım. Hani bu kitap kapağı böyleyse içi berbattır diye düşündüğüm hiç kitabım olmadı. Hani kapakları şöyle yargıladım diyebilirim.
Hani o konuya, içeriğe bu kapak olmamış dediğim kapaklar oldu. Ama genelde hiç dış görünüşüyle hiç yargılamadım. 18 kitap film uyarlaması, kitap dizi uyarlaması mı? Şimdi şunu şöyle söyleyeyim. Galiba yani ben genelde kitapları daha çok seviyorum. Çünkü film ya da dizi çok fazla aktaramıyor kitabın duygularını. Onun için ikisi de eşit derece diyebilirim. Ama bazen diziler de güzel oluyor. Şimdi birazdan bir soru var, o zaman söyleyeceğim. Galiba bir tık diziler daha tercih ediyorum diyebilirim. Bir diğer sorumuz 19. Kitaptan daha güzel olduğunu düşündüğünüz bir film ya da dizi uyarlaması. Şimdi bu soru biraz önceki soruyla bağlantılı. Şöyle söyleyeyim. The Hundred dizisi kitabı 4 kitaptı. Sezon olarak da en son 6. mı 7. sezondaydı. Ben tam bitirmedim hala dizi olarak. Ama farklılıklar da olsa zaten dizi aldı başını gitti. Dizi daha güzel. Yani kat kat güzeldi. Öyle söyleyebilirim. Kitap kendine has güzelliği vardı seri olarak düşündüğümüzde. Tabii kitapla dizinin arasında bir tek şey hoşuma gitmedi. Ama dizi gene de güzeldi. Diziyi ben severek izledim. Yani kitaptan daha güzeldi diyebilirim. Son soru galiba, seri kitaplar mı, tek kitaplar mı? Şimdi benim gibi bir <laughs> insana bu soru sorulur mu? Zaman Çarkı serisini okuyorum, 15 kitap. Taht Oyunları serisini okuyorum şu aralar. O da 9 kitap. Yine İnce Mehmet serisini okudum. Bu ay zaten Nisan ayında son kitabı artık okuyorum. İnce Mehmet serim bitiyor. Şimdi bunları söyleyince seri kitaplar benim için daha önemli diyeceksiniz ama ben normal kitapları da çok seviyorum. Bu kitap sever bir insana biraz sorulacak ama dediğim gibi şimdi kitaplığımın geneline baktığımızda tek kitaplar daha çok fazla. Demek ki tek kitapları daha çok seviyorum ama bu yıl içinde galiba daha çok seri kitapları tercih etmişim. Yani şöyle söylersek yarı yarıya diyebilirim. Evet, zorlandığım <laughs> sorularda hepsi de yani orta yolu bulmak çok ya evet diyor ya hayır diyor. Buna da karar vermek çok zor bir bizim gibi kitap okurlar için. Benim fikirlerim bunlar da sorular hakkında. Sizler de cevap vermek isterseniz açıklamalar kısmına soruları ekleyeceğim. Siz de oralardan bakarak yorumlarda cevap verebilirsiniz istediğiniz soruya. Bana katıldığınız yerler varsa yine yorumlarda söyleyebilirsiniz. Beni bu etkinliğe davet eden AYBİKE Parlak kanalına çok teşekkür ederim. Ben galiba kimseyi <laughs> etkinliğe davet edemeyeceğim. Yani öyle çok fazla tanıdığım YouTuber kanal yok. Onun için kimseyi davet edemeyeceğim.
Ben de tıkandı kaldı galiba etkinlik. Farklı arkadaşlar da varsa devam ediyordur. O mu bu mu diye böyle etkinlik dönüyor YouTuber'da. Siz de izlemek isterseniz başka kanallarda izleyebilirsiniz. AYBİKE Parlak'ın da videosunu yine aşağıda linke ekleyeceğim. Onun da videosunu izlemek isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim düşüncelerim bunlardı kitaplar hakkında, bana sorulan sorular hakkında. Çok da böyle keskin cevaplarım yoktu. Genelde hani karışık bir kitap okur olduğum için hani kesin cevaplar veremiyordum. Evet, benim cevaplarım bunlardı. Sizler de cevaplamak isterseniz yorumlarda beklerim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.